Herkese merhaba. Siz de kedinize kedi otu veriyorsanız o zaman bu videoyu muhakkak izlemelisiniz. Pakette denildiği gibi çimleri ekiyorsanız çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Daha ekonomik ve daha uzun ömürlü olması açısından normal saksıya kedi çimini ekiyoruz. İçinden çıkan çim paketinin üçte birini sadece kullanıyorum. Ve üzerine içinden çıkan toprağın yaklaşık yine üçte birini döküyorum. Normal saksıya ektiğimizde çimlerin kökü daha fazla uzuyor. Böylelikle daha uzun ömürlü oluyor. E paketin üçte birini kullandığımız için de ekonomik oluyor. Bir paketten üç ayrı çim elde edebiliyoruz. Çimler çıkıncaya kadar fıs fısla iyicene suluyoruz. Her gün sulamaya özen gösterin. Kalan çim tohumunu ve toprağı da lastikliyoruz ve kuru bir ortamda saklıyoruz. Saksımızı ışık alan bir yerde muhafaza ediyoruz ve her gün suluyoruz. Kedimize afiyet olsun. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.